İkinci soru, İnşikak-ı kamer hadisesi 200 yıl sonra imal edilmiş bir yalandır. Ay ikiye yarıldı diye iman eden tek bir kişi oldu mu? Kur'an'daki mucizelerin sistematiğine göre bir kavim imana davet edilir. O da mucize ister. Mucize verilir. İman etmezse helak edilir. Sistem budur. Tamamen budur.
Kamer bir ayeti ne diyordu? İktarabetis saatu ve enşakkal kamer. Saat yaklaştı, son saat ve ay yarıldı. Bir kere bu ayetin ayın yarılma mucizesinin imalatıyla hiçbir alakasının olmadığını çok iyi biliyoruz. Peki ayın yarılma mucizesi imalat mı? 200 yıl sonra imal edilmiş bir yalan. Evet. Önce böyle bir şey yok. Oysa ki Kur'an'da mucizelerin sistematiği şudur. Bir kavim imana davet edilir, peygamberin davetini reddedip mucize ister, mucize verilirse eğer, mucizeden sonra inanmayan kavim helak edilir. Sistem budur. Sistem tamamen budur.
İnşikak-ı kamer, bununla alakalı geçen ayki hüküm mecmuasında yayınlanan uzun bir yazımız var, makalemiz var. İnternette de var, kardeşlerimiz oradan ulaşabilirler. Tabi bu Müslüman Şakkı Kamer hadisesini, mucizeyi inkar ediyor. 2 asır sonra uyduruldu diyor. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim'de haber veriyor. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamer. Mazi ile anlatıyor. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamer. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Ve in yarav ayeten yu'ridu ve yekulu sihrun mustemir. Onlar bir ayet mucize gördülerse şayet ne dediler? Yüz çevirdiler. Yu'ridu ve yekulu sihrun mustemir. Bu öncelerden beri devam eden bir sihirdir dediler. Ve devamında yalanladılar buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bir fiil mazi ise onu mazi olarak anlayacaksınız. Eğer karine varsa o zaman muzariye geleceğe hamledebilirsiniz. Mesela eta emrullahi felâ testa'ciluh. Allah'ın emri geldi demiyoruz da gelecek diyoruz. Neden? Çünkü devamında felâ testa'ciluh, acele etmeyiniz. Kıyamet gelecek o halde. Mazi ama anlamını muzari veriyoruz. Neden? Karine var. Felâ testa'ciluh. Eğer karine yoksa maziyi mazi anlayacaksınız. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamer. Allah Azze ve Celle kamer yarıldı buyuruyor.
Bununla alakalı hadis-i şerifler tevatür derecesinde, Kettani onları topladı. Tevatür derecesinde diyor bu hadisler. Yani ayın ikiye yarılmasıyla alakalı hadisler. Ben bunun ayrıntısına nasıl oldu ona girmeyeceğim. Ama şu ifade üzerinde sadece, madem bu soruda kardeşimiz buranın altını çizdi, ben de bura üzerinde duracağım. Dikkat buyurunuz. Şimdi bu Müslüman diyor ki, Allah Teala peygamber gönderir. Kur'an'ın sisteminden bahsediyor. Ne diyor? Kur'an'daki mucizelerin sistematiğine göre bir kavim imana davet edilir. Yani peygamberler kavimlerini imana davet eder. O kavim de mucize ister. Mucize verilir. Eğer kavim iman etmezse helak edilir. Kim helak ediliyor? Kavim. Sistem budur. Tamamen budur. Yani bu ifade bir zuhul değil diyor. Tamamen Kur'an sistemi budur. Yani yanlışlıkla ağzımdan çıktı demiyorum, bak altını çiziyorum diyor. Sistem budur. Peki şimdi size Kur'an-ı Hakim'den buna çok örnekler var. Ama bir tane örnek var ki çok önemli. Cenab-ı Hak bize bunu 3 sayfada anlatıyor. Eğer şakkı kamer mucizesi olsaydı Mekkeliler buna inanmadılar. Kur'an'ın sistemine göre bunlar helak olmalıydı. Helak olmadığına göre bu uydurmadır diyor. Ve 2 asır sonra uydurulmuştur. Peki şimdi Kur'an'ın sistemine bakalım. Allah Teala Araf suresinde Hz. Musa Aleyhisselam'la Firavun'un münasebetini bize 3 sayfada anlatıyor. Hz. Musa Firavun'a gidiyor. Firavun diyor ki: "Kâle in kunte ci'te bi ayetin fe'ti biha in kunte mine's-sâdikîn." Eğer bir ayet, bir mucize getirdiysen hadi getir bakalım onu eğer sadıklardansan. فَأَلْقَى عَصَاهُ فَاِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُب۪ينٌ. Asayı atar Musa aleyhisselam, büyük bir yılan olur, ejderha olur. 106 ve 107. ayet-i kerimeler. وَنَزَعَ يَدَهُ فَاِذَا هِيَ بَيْضَاءُ لِلنَّاظِرِينَ. Sonra elini çıkarır. Orada bakanlar için Musa aleyhisselamın eli bembeyaz olur. Asa dev bir yılan oluyor. Mucize. El bembeyaz oluyor, oradakiler bakıyorlar.
Sonra oradaki bürokratlar devreye gidiyorlar. Ayetler devam ediyor, hepsini okumuyorum. قَالُوا اَرْجِهْ وَأَخَاهُ وَأَرْسِلْ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ. Adamlar, toplayıcı adamlar gönder, sihirbazları toplasın diyor etrafındaki bürokratlar. Kalu dediler ki bunu ve kardeşini beklet burada, adamlarını topla. Bu burada sihir yaptı, Musa sihir yaptı aleyhisselam. Öyle diyor yanındaki bürokratlar. Etraftan sihirbazları, toplayıcı adamları gönder. Gönderdi. Sihirbazlar geldiler. Geçiyorum ayetleri. 115. ayet-i kerime. Kalu ya Musa imma en tulqiye ve imma en nekune nahnul mulqin. Sen mi asayı atıyorsun yoksa bizler mi atalım dediler. Kale elqu felemma elqav saharu a'yunen nasi vesterhabuhum ve ca'u bisihrin azim. Onlar attılar, yapacaklarını yaptılar, sihirlerini ortaya koydular. Büyük bir sihir yaptılar. وَاسْتَرْهَبُوهُمْ, insanları korkuttular. وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ, büyük bir sihir yaptılar. وَاُحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنْ أَلْقِ عَصَاكَ. Sonra Allah Azze ve Celle asayı atma noktasında Hazreti Musa'ya emrediyor. Hazreti Musa asayı atıyor. Onların bütün sihirlerini yutuyor. Sihirbazlar secdeye kapanıyorlar. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Rabbi Musa ve Harun. Alemlerin Rabbine, Musa'nın, Harun'un Rabbine iman ettik diyorlar. Daha sonrasındaki ayet: لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Firavun onları tehdit ediyor. Çaprazlama diyor, ellerinizi ayaklarınızı keseceğim. Sonra sizi hepinizi asacağım diyor. Onlar meydan okuyorlar. Kalu inna ila rabbina munkalibun. Biz Allah'a gidiyoruz. Firavun diyorlar. Biz secdenin ruhuna vardık. Firavun diyorlar. Kim bizi durdurabilir? Firavun diyorlar. Devam ediyor. Yine 127. ayet-i kerime. Bürokratlar devreye gidiyorlar. Diyorlar ki Musa ve kavmini bu halde bırakacak mısın yeryüzünde fesat çıkarsınlar? Senin ilahlarından insanları alıkoysunlar. Firavun kâle senukattilu ebnâehum ve nestahyi nisâehum. Önceden nasıl yapıyordum yine onların erkeklerini öldüreceğim, kadınlarını bırakacağım. Hazreti Musa dönüyor kavmine. Kâle Musa li kavmihi ista'inu billah. Ey kavmim diyor. Kavmine dedi ki Allah'a dönün, ondan yardım isteyin, direnin, sabredin. Devam ediyor 130. ayet. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Biz وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ, yıllarca O kıtlık yıllarında Firavun'un devletini, Firavun'un toplumunu derdest ettik buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani Hz. Musa sarayda mucize gösterdi. Firavun inanmadı. Sihirbazları topladı. Hz. Musa onları mağlup etti. Sihirbazlar iman etti. Hz. Musa orada ikinci defa mucize gösterdi. Sonra Firavun Beni İsrail'i tekrar kesmeye başladı, erkeklerini. Hz. Musa direndi. Allah Teala Firavun'un toplumuna bela verdi. Yıllarca devam eden kıtlık oldu buyuruyor 130. ayette. Devam ediyor. Onlar diyor ki ne kadar mucize olursa olsun iman etmeyiz. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّوفَانَ وَالْجَرَادَ وَالْقُمَّلَ وَالضَّفَادِعَ. Allah Azze ve Celle biz onlara, yani Firavun'un toplumuna tufan gönderdik. وَالْجَرَادَ çekirge, وَالْقُمَّلَ haşere gönderdik. وَالضَّفَادِعَ وَالدَّمَ آيَاتٍ مُفَصَّلَاتٍ. Efendim kurbağa mucizesi gönderdik. Kan, içtikleri su kan oluyordu. Böyle açık ayetler gönderdik. Fakat festekberu ve kânû kavmen mucrimin. Tekebbür ettiler, inanmadılar. Mücrim bir kavim olmaya devam ettiler. Devam ediyor, yine dara düştüler. Firavun'un kavmi Hazreti Musa'ya geldi. 136. ayet-i kerime. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمْ. Yıllar sonra Hazreti Musa mucize gösterdi sarayda. İnanmadı. Sihirbazları topladı, tekrar mucize gösterdi. Asa sihirbazların elinde neler varsa onları yutuverdi. Mağlup oldu sihirbazlar, iman ettiler. Allah Teala başka mucizeler gönderdi. Firavun'un ailesini Cenab-ı Hak tedip etti. Ama yine inanmadı, yine zulmetti. فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمْ. Yıllar sonra Allah Azze ve Celle Kızıl Deniz'de Firavun'u boğarak ondan intikam aldı. İşte Araf Suresi. 3 sayfada Allah Teala Hz. Musa Aleyhisselam'a verdiği mucizeleri anlatıyor. İnanmıyor kavim, inkar ediyorlar, tekzip ediyor Firavun. Ama Allah Teala onları hemen yok etmiyor. Peki soruda ne diyor? Kur'an'ın sistematiğine göre Allah Teala bir peygambere mucize verir. Eğer o kavim inanmazsa Allah Teala onları helak eder. Sistem budur, tamamen budur, hemen helak eder diyor. Ay ikiye yarıldı. Mekkeliler inanmadı. Allah Teala onları helak etmediğine göre o zaman bu uydurmadır diyor. Görüyorsunuz. İşte bunu söyleyen adama ben de diyorum ki kardeşim hiç mi Kur'an okumadın ya?
Bir ayeti göremedin. Hadi bir hocadan tefsir okumadın. O meal yazdın da o mealleri yazarken başkası mı yazdı onları kardeşim? Sen yazmadın mı? Burayı görmedin mi? Yani bu ayetleri görüp de mi reddediyor bunları? Allah'a rağmen bir sistem mi kuruyor bu adam? Bunun daha kötüsü, o videoya baksın kardeşlerim. Orada camide hutbe okuyor. O hutbeyi dinleyen, kendilerini Kur'an Müslümanı diye kandıran Müslüman kardeşlerim, mümin kardeşlerim. Hani siz Kur'an Müslümanıydınız ya. Bak bu adam Kur'an'ın ayetlerini nasıl çiğniyor, bu ayetleri reddediyor adam. Hani bu adam sizi Buhari'ye, Müslim'e karşı meydan okumaya çağırıyordu ya o adam. O adam sistem diyor, Kur'an'ın sistemi diyor. Peygamber mucize gösterir. Eğer kavim inkar ederse Allah Teala hemen helak eder. Bak 3 sayfada kaç tane mucize var. Yıllar geçiyor ama Firavun'un kavmi yıllar sonra helak oluyor. Ey kardeşim bak kandırıyor seni bu adam. Bu adam seni Allah'a rağmen bir hayata getiriyor. Bir yerden kesiyor, kopyalıyor, bir ayet alıyor. Onunla çıkıyor. Onunla aldatıyor. Defaatle dedik. Gel kardeşim. Eğer sen Kur'an'ımızın, kitabımızın sistemini reddediyorsan sana bunun hesabını sorarız Allah'ın inayetiyle. İlim meydanında sorarız. Reddedemez. İnkar edemez. Eğer sessiz kalırsak dilsiz şeytan oluruz kardeşim. Allah sana kitabında bir vazife verdi. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Münkerin önünde duracaktın, engel olacaktın. Adam Kur'an'ın sistemini reddediyor. Bundan büyük münker olur mu?